Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber evleneceğim kişi kim? Buna bakacağız. Evleneceğiniz kişinin burcu nedir? Nasıl birisi? Tipi? Ne iş yapıyor? Geçmişten gelen birisi mi yoksa yeni birisi mi? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Lütfen alma verme dengesi için kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ben sadece kolektifime yani abonelerime özel niyet aldığımdan dolayı videoyu izlemeye başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. Ve biliyorsunuz e, anlattıklarımın hepsi sizlere birebir uymayabilir. Bu yüzden kendinize uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları da evrene geri gönderin. Kendime özel bir açılım almak, kendime özel bir bakım yaptırmak istiyorum derseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden e, bireysel bakımlar alabilirsiniz. Tarot açılımları, duru görü, su falı, kahve falı, kahve tarot gibi bakımlar alabilirsiniz diyerek bunları hatırlatıyorum sizlere. Şimdi bakalım beni izleyen arkadaşlarıma niyet alarak kanalıma abone olan arkadaşlarıma niyetine alıyorum. Doğru mesajlar bizimle olsun diyorum. Bakalım evleneceğiniz kişi kimmiş, nasıl birisiymiş ve ne zaman? Evlilik ne zaman? Buna bakalım. Şimdi deste seç yapacağım tabii ki her zamanki gibi. Şimdi bakalım şöyle yayalım kartlarımızı. Kolektifin ve bütünün hayrına şifa olmasını diliyorum. Şöyle odaklanın arkadaşlar. Kartlara enerjinizi verin. Hemen birinci deste için seçiyorum, hemen destemi oluşturuyorum. Birinci deste için kartlarımı seçiyorum. Evet. Bir de şuradan alalım. Tamam. Şöyle. Birinci destemiz. Şimdi ikinci desteği de oluşturalım. İkinci destemiz için.
Bir de şöyle baştan alalım. Tamam. İkinci destemizi de oluşturduk. Şimdi üçüncü desteği de oluşturalım arkadaşlar. Bir de bunu alacağım. Tamamdır. Şimdi bakalım. Şimdi birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Şimdi arkadaşlar bunlara şöyle minik objeler koyacağım. Sarı uğur böceği için şöyle kırmızı uğur böceğimiz var. Hangisini isterseniz onu seçin arkadaşlar. Bir de beyaz. Şöyle koyayım. Şöyle görün sizler de. Objelerimi. Bir tanesine odaklanın arkadaşlar. Bir tanesini seçin. Sarı, kırmızı ve beyaz uğur böceklerinden bir tanesini seçin. Eğer karar veremiyorsanız hepsini dinleyin. Hangisi size uyuyorsa onu alıp kabul edin. O zaman öncelikle sarı uğur böceğiyle başlıyorum. Bakalım sarı uğur böceğimiz için evlilik bakacağız şimdi. Evleneceğiniz kişi kimmiş? Şimdi. Şimdi arkadaşlar evleneceğiniz kişi, şöyle söyleyeyim sizlere, e, ilk olarak şunu görüyorum. Geçmişten gelen birisi değil. Bunu söyleyebilirim. Yeni birisiyle. Yani bu şu an hayatınızda olmayan, belki hiç tanışmamış da olabilirsiniz. Bu kişiyle ikili bir vakitte tanışıyorsunuz. İki gün, iki hafta, iki ay ya da ayın ikili vakitlerinde bu kişiyle tanışacaksınız. Şimdi yüksek ihtimalle bu kişiyle e, bir iş ortamında çalışıyorsanız eğer iş ortamında ya da böyle bir kalabalık sosyal bir ortamda tanışacaksınız. Bunu da söyleyebilirim size. Şöyle söylemem gerekirse bu kişiyle tanıştıktan sonra aklınız biraz böyle karışabilir. Yani geçmişte yaşadığınız sıkıntılar sizin artık böyle bir şeylere sağlam bakmanıza ya da böyle odaklanmanıza negatiflik oluşturmuş. Yani geçmişte yaşadıklarınız tabii ki sizin böyle aklınızı çok fazla karıştırdığını görüyorum ve dengeniz gerçekten bozulmuş. Şimdi bu kişiyle tanıştıktan sonra bu dengeler sağlanacak. Çünkü karşı tarafında niyeti ciddi görünüyor.
Şimdi arkadaşlar evleneceğiniz kişinin burcu e, yüksek ihtimalle toprak, toprak grubu ya da hava grubu. Toprak ya da hava. Ben en çok toprak enerjisi alıyorum. Evlen, evleneceğiniz kişinin burcu olarak. E dediğim gibi bu kişi niyetini, bu kişinin niyeti ciddi. Yani size ciddi bir şekilde gelecek. İkili bir vakitte tanıştıktan sonra sizlere şöyle söyleyeyim. Bir sene, en fazla bir sene içerisinde siz bir aile kuracaksınız. Siz bir evlilik yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle ne kadar mutlu olurum, nasıl gider ilişkimiz diye bakacak olursak. Yani bu bir sene içerisinde e, böyle ani değişimler, ani e, hareketler, yani aslında sizden kaynaklanan, dediğim gibi sizin biraz güveniniz kalmamış, e, dengeniz bozulmuş. Bu yüzden böyle biraz çekişmeli olabilir karşılıklı. Biraz böyle arada gelgitler yaşayabilirsiniz ama dediğim gibi bu kişi sizin dengenizi sağlayacak birisi. Ee, yüksek ihtimalle kendi işini yapıyor arkadaşlar. Yani maddi konudan geçmişte sıkıntıları olmuş ama şu anda e, toparlamış görünüyor. E, ve çok bir şeyleri yapmak için çok hırslı, çok mücadeleci birisi olarak görüyorum. Ve sizi gerçekten el üstünde tutacak birisi olarak görmekteyim. Dediğim gibi bir sene, en fazla bir sene sonra bir aile kuruyorsunuz ve mutlu olacaksınız bu kişiyle. Ee, şöyle bakacak olursak bu kişi nasıl birisi, tipi nasıl diye bakacak olursak esmer, uzun boylu olarak görmekteyim. Ve yaşı size çok yakın. Belki iki üç yaş oynayabilir. Yani büyük olabilir, küçük olabilir ama yaş, yaş olarak da tip olarak da aslında çok uyumlusunuz ve ruh ikizi gibi görmekteyim sizi. Bir şeyler hızlı ilerleyecek arkadaşlar. Yani belki de bir anda tanışacaksınız, bir anda sevgili olacaksınız. Yani böyle dediğim gibi o dengeler böyle sağlanması hızlı bir şekilde gelişecek ve siz de bu kişiyle güzel bir aile kuracaksınız ve evlilik yolu size görünüyor yeni birisiyle. Asla geçmişte olan birisi değil bu kişi. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında gördüğüm, e, üzerinizde, sizin üzerinizde çok fazla negatif enerji var. Yani bu negatiflikleri artık atacaksınız. Zaten bu geçmişte yaşadıklarınızdan dolayı olmuş. Yani geçmişte kötü şeyler yaşamışsınız artık. Bunların hepsi gidecek. Bu yeni tanışacağınız kişi size yeni bir enerji verecek arkadaşlar. Yeni bir enerji, yeni heyecanlar, yeni bir artık yani yeniliklerin dönemi aslında sizin için ve kesinlikle ve kesinlikle mutlu olacaksınız bu kişiyle. Birinci desteği seçenler için, yani sarı uğur böceğini seçenler için bunu, bunları söyleyebilirim. Şimdi gelelim kırmızı uğur böceğimize. Bakalım kırmızı uğur böceğini seçenler için evlilik açılımı yapalım. Evet.
Şimdi şöyle arkadaşlar, şunu görmekteyim. Bu kişi geçmişten gelen birisi. İlk olarak bunu söyleyeceğim. Yani bu belki şu an aklınızda olan birisi olabilir, ayrılmış olduğunuz kişi olabilir. Ee, kendisinde çok fazla endişe var. Yani bu endişe geçmişte yaşadıklarından dolayı. Belki geçmişte kötü bir ilişki olmuştu, ilişkisi olmuştur. Kötü bir evlilik geçirmiştir. Yani bu her neyse kendisini çok fazla etkilemiş. Yani böyle artık ileriye bakmakta, ileriye bakarken evlilik konusunda çok böyle negatif, çok korkuları olduğunu görüyorum. Şimdi şöyle, bu geçmişte olan kişi size altılı bir vakitte dönüş yapacak. İlk olarak bunu söyleyeceğim. Eğer şu an ayrıysanız altılı bir vakitte, altı gün, altı hafta ya da ayın altılı vakitlerinde dönüş yapacak. Eğer şu an hayatınızda olan bir kişi ise bu, ki çok yüksek ihtimalle onu görmekteyim. Yani şu an hayatınızda olduğunu söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Bu kişiyle ayrılmışsınız, tekrar bir araya gelmişsiniz. Ya geçmişte hala dönmek üzere ya da şu an barışmış olarak görmekteyim sizi. Ve aranıza bir üçüncü kişi girmiş, yani bu geçmişte olmuş ve artık düzelme dönemindesiniz. Şimdi şöyle söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Evlilik olacak. Evlilik için size üçlü bir vakit söyleyeceğim. Üç vade. Yani üç, üçlü vakit üçüncü ay olabilir, üç ay olabilir. Yani bir üçlü vakitte siz evliliğe bir adım atacaksınız ve bu aklınızdaki kişiyle olacak. Şimdi ben bunun, siz evleneceğiniz kişinin burcunu yüksek ihtimalle ateş, yüksek ihtimalle ateş ve su grubu olarak görüyorum. Ee, ve muhtemelen isminin içinde ya da soy isminde de bir M harfi görmekteyim. Yani bir harf görüyorum net bir şekilde. Şimdi bu kişi nasıl birisi? Tip olarak şöyle söyleyeceğim. Ee, orta boylarda ve kumral tenli, yani çok uzun boylu da değil, çok kısa da değil, kumral ten, kumral tenli birisi olarak görüyorum. Ve sizi çok seviyor. Yani onu söyleyeyim bir kere size. Duyguları olan bir insan. Eğer bu geçmişte de olsa, şu anda da olsa, ne olursa olsun hala sizden vazgeçmeyen, sizin için mücadele edecek birisi. Sizin için güzel şeyler yaşanacak. Yani geçmişte belki sıkıntılarınız olmuş ama artık bunları halledeceksiniz. Ve altılı bir vakitte zaten bu kişiyle güzel bir haber, güzel bir, eğer, eğer ayrıysanız barışma olacak. Eğer şu an hayatınızdaysa zaten bir adım, bir gelişme, hayatınızda olan insanla ilgili evliliğe gidecek bir yol görmekteyim. E, iş durumuna baktığımda evleneceğiniz, evleneceğiniz kişinin iş durumu şu an biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani sıkıntılı bir dönemde. E, biraz maddi konularda kayıpları olmuş, beklentileri var. Yani bunlar için de aslında biraz stresli. Ama bunları da halledecek. Yani Şöyle söyleyeyim, birli bir vakitte kendisini toplayacak. Yani bir gün, bir hafta, bir ay, birinci ay, yani bir birli vakitte kendisini toparlayacak. E, zaten siz de ona destek olacaksınız. Çünkü birbirinize o kadar yakışıyorsunuz, o kadar uyumlusunuz ki her yönden tamamlıyorsunuz birbirinizi. Kesinlikle o konuda şüpheniz olmasın. Dediğim gibi de bu ilişki evliliğe kadar gidecek. Sizi ayırmaya çalışan bu üçüncü kişiden de şu an kurtulmuş olacaksınız. Yani şu an zaten ben sizin kurtulduğunuzu görmekteyim. Eğer ayrıysanız da zaten bu üçüncü kişinin etkisi artık bitmiş durumda. Bu şekilde söyle, söyleyebilirim sizlere. Bunların dışında duyguları olan bir insan, çok duygusal bir insan, yani hassas daha doğrusu etkileniyor. Geçmişte yaşadıkları etkilemiş, artık böyle evliliğe karşı biraz korku, biraz endişe. Yani muhtemelen belki geçmişte bir evlilik de yapmış olabilir dediğim gibi. Ya da kötü bir ilişkisi olmuş. Zaten burada negatifliği veren bir üçüncü kişi var. Ama siz e, güzel bir evlilik yapacaksınız. Güzel bir yola gireceksiniz. O konuda içiniz rahat olsun diyorum. İkinci desteği seçenler için de bunları görmekteyim. Şimdi bakalım. Üçüncü deste. Beyaz. Beyaz uğur böceği. Bakalım bize neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar, siz bir aracılık, yani bir kişinin aracılığıyla tanışacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Bu kişi yeni birisi, geçmişte olan birisi değil. İlk olarak bunu görmekteyim. Yani sizi bir akrabanız olabilir, bir arkadaşınız olabilir ama bir kadının sizi tanıştıracağını görüyorum. Ne zaman tanışacaksınız arkadaşlar? İki vade sonra. Yani bu evleneceğiniz kişiyle ikili bir vakitte, iki gün, iki hafta, iki ay ya da ayın ikili vakitlerinde tanışma olacak. Ee, bu tanışma şöyle. E, aslında sizin kafanız çok karışık görüyorum. Yani çok kafanız karışık. Bu yaş- yaşadıklarınız, geçmişte olanlar sizi çok sıkıntıya vermiş. Yani aslında geçmişte çok sırtınızdan hançerlendiğinizi görüyorum arkadaşlar. Şimdi aslında bu evleneceğiniz kişi de aynı durumda. Yani enerjileriniz çok yakın birbirine. O da çok sıkıntılar çekmiş. O da e, geçmişte yaşadığı e, şeylerden artık ders çıkarmış ve ben çok çok e, kendisinin böyle güçlü yapıda birisi olduğunu görüyorum. Biraz ego, biraz e, özgüven, yani bunlar var. Evleneceğiniz kişide bunları görmekteyim. Evlilik için altı vade görüyorum arkadaşlar. altı ay, altıncı ay, bir altılı vakitte evlilik olacak. Yani bu evliliğe atılan ilk adım da olabilir tabii ki. Yani güzel bir yola gireceksiniz bu kişiyle. İkili vakitte de tanışacaksınız. Şimdi ben e, bu evleneceğiniz kişinin yüksek ihtimalle su grubu Yani su ya da ateş grubu görüyorum arkadaşlar. Burcu su ya da ateş grubu olabilir. E, İş durumuna baktığımda biraz kayıplar yaşamış ama şu anda toparlamış o da kendisine. Birbirinizde zaten birbirinize destek de olabilecek yapıda insanlarsınız ama maddi konularda şu an güzel görünüyor. Yani yüksek ihtimalle kazandığı bir dönemde, yani kendi işi de olabilir, kendi işi gibi bir yerde çalışıyor da olabilir. Ama o konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi nasıl birisi? Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Sizden biraz büyük görünüyor. Yani çok büyük değil tabii ki. Belki beş yaş, belki altı yaş olabilir. Ee, beyaz tenli, açık tenli birisi, sarışın olabilir. Ve o şekilde hissettim. Ee, yine uzun boylu görüyorum. Yani bu şekilde evleneceğiniz kişiyi görmekteyim. Ve kendisinde ego dedi, ego diyorum ama bu egosu aslında size karşı olmayacak. Yani kendisine çok güveni var. Şimdi şöyle, sizi mesela sizinle olan ilişkinizde de böyle bir özgüven olacak. Belki ilk başta siz bir şeylere yanaşmayacaksınız, evliliği düşünmeyeceksiniz. Biraz böyle aranızda olabilir bu tür şeyler ama kendisi çok mücadele edecek sizin için ve sizinle bir yola girecek. Bu şekilde söyleyebilirim. Ve bu sizi tanıştıracak olan kişi de gayet e, yani gayet keyfi yerinde bir içi rahat olacak. Onu da onu da görmekteyim. Bu kişinin karakter özelliklerine baktığımda e, artık hayattan çok fazla ders aldığını, o da aynı şekilde sırtından, geçmişte sırtından özellikle geçmişte çok fazla darbe yediğini, artık mutlu olmak istiyor. O da mutlu olmak istiyor. Siz de mutlu olmak istiyorsunuz ve kesinlikle bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi yani biraz böyle e, kendisi böyle bir kafa karışıklığı, yani nasıl diyelim, aklı, duyguları bazen böyle karma karışık oluyor ama sizinle tanıştıktan sonra bunlar yerine oturacak ve sizinle de güzel bir yola girecek diyebilirim. İkili vakitte tanışma, altılı vakitte de evleneceksiniz bu yeni tanışacağınız kişiyle. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında başka bir şey sanırım görmüyorum. Yani sizin için aslında hayırlı olacak. Sizin için güzel bir evlilik olacak. Aslında pişman olmayacaksınız. Bu şekilde görmekteyim. Üçüncü desteği seçenler için de bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Sanırım böylelikle açılımıma son veriyorum. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.